Selçuk Üniversitesi ile Akşehir Ticaret ve Sanayi Odası arasında işletme ve yönetim organizasyon tezsiz yüksek lisans programı açılmasına yönelik işbirliği protokolü imzalandı. Yeterli başvuru sayısı sağlanması halinde açılacak programlarda odaya kayıtlı üye ve üyelerin birinci derece akrabalarıyla dernekçe uygun görülecek kişiler eğitim görebilecek. Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy, tezsiz yüksek lisans ve eğitim işbirliği protokolünün Akşehir için hayırlı olmasını diledi.
Akşehir bizim önemsediğimiz ilçelerimizden bir tanesi. İki tane yüksekokulumuz, iki e, fakültemiz bulunan bir ilçemiz. Bu anlamda da eğitime yönelik işbirliği protokolümüz önem arz etmekte. Burada e, inşallah yeniden e, sanayi odamızla Selçuk Üniversitesi arasında öğrencilerimize ve akademis, akademisyenlerimizin gelecek çalışmalarına katkı sağlayacak yeni alanlar ve yeni e, imkanlar ortaya çıkar.
Akşehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Emin Makasçı ise yoğun taleple yeni bir programa hazırlanıyoruz dedi.
Yine çok yoğun bir taleple e, yeni bir program hazırlıyoruz Sayın Hocamız sayesinde. Tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, Akşehir'de yine Ticaret Sanayi Odası olarak üniversiteye sahip çıktığımızı ve her daim destek olacağımızı tekrar belirtmek isterim.
Konuşmaların ardından Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy ve Akşehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Emin Makasçı işbirliği protokolünü imzaladı.